Ece! Ece!
Gel buraya. Kapat şunu.
Ferit! Ferit bırak!
Yataktaki manzara ev halkının kanını dondururken, odadaki sessizlik bile insanın içini ürpertiyordu. Ferit, güvenliğin işini yeterince iyi yapmadığına inanıyordu ve bu durum onu öfkelendiriyordu. Özellikle de Abidin'e karşı bir öfke duyuyordu. Çünkü onun yönetiminde bu tür olayların yaşanmasına tahammül edemiyordu. Diğer yandan, Hattuç sessizce köşesine çekilmiş, düşüncelere dalmıştı. Bir anı belirdi zihninde, geçmişte yaşadığı bir olay. Anıları canlandıkça, asıl tehdit edilmek istenen kişinin kendisi olduğunu fark etti. Bu gerçekle yüzleşmek, Hattuç'u derinden etkiledi. Yaşanan bu olayın ardından, ev halkı arasında gerginlik ve korku hakimdi. Hattuç, kimsenin zarar görmemesi için sıkı bir düzenin oluşturulması gerektiğine karar verdi ve evde sıkı yönetim ilan etti. Ancak, bu sıkı düzenin bile her türlü tehlikeyi önleyebileceğinden emin değildi. Ökkeş'in ölüm haberi, Akın'ın içinde derin bir öfke uyandırdı. İntikam planları yapmaya başladı ve içindeki öfkeyi kontrol altına almaya çalıştı. Ferit ise bu kötü gelişmeleri engellemek için elinden geleni yapmaya kararlıydı. Ancak Akın'la aralarındaki çatışma kaçınılmazdı. Ferit, sevdiği kadın Seyran'ı mutlu etmek için çaba sarf ediyordu. Ona büyük ve anlamlı bir sürpriz hazırladı. İkili, gelecekteki güzel günler için umutla çabalarken, Akın sessizce büyük bir plan yapmak için adımlarını atmaya başladı. Bu plan, Ferit ve Seyran'ın mutluluğunu bozmak için tasarlanmıştı ve ev halkının kaderini değiştirecek kadar büyük bir etkiye sahipti.